Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere kapari karpuzu turşusu hazırladım. Saplarını isterseniz bıçakla kesebilir, isterseniz eklem yerinden çıt diye kopartıp koyabilirsiniz. Önce üzerine su doldurup 3 gün boyunca sabah akşam her gün suyunu değiştirelim. Acı olduğu için, acılığının gitmesi için bu işlemi yapıyoruz. Birinci gün rengi böyle bulanıktı gördüğünüz gibi. Yıkayıp tekrar su doldurup kaldırıyorum. Gittikçe rengi berraklaşıyor. Üçüncü gün artık acılığı gittiği için ben suyunu boşaltıp kapari karpuzu turşumu hazırlamaya başladım. Evet, bu artık son gün. Acılığını kontrol ettim ucundan keserek. Sarımsakları altına koydum. 1 yemek kaşığı nohut. Kavanozun yarısına gelene kadar kaparileri doldurdum. Arasına tekrar sarımsakları koyalım. Üzerini tekrar dolduralım. Sirke 3'te 1 su bardağı, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı şeker, üzerine kaynar içme suyunu ağzına kadar bir parmak boşluk bırakarak doldurup mutlaka yeni kapakla kapatalım. Aşağı yukarı çalkalayarak tuzun her yere geçmesini sağlayalım. Serin ve kuru bir yere kaldırarak yaklaşık 2-3 hafta içinde olduktan sonra tüketime hazır. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.